Bu maçı kazanacağımıza söz mü? Söz! Söz mü? Söz! Söz mü? Söz!
Haydi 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 haydi.
Yok yok.
Gel gel gel. Eller açık, kitlemeye bırak. Gel gel gel. Evet Onur. Evet Onur. Şükrü gel. Şükrü. Beş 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 olmuş. En beş en beş. Bravo. Bravo. Bravo bravo.
Hocam dört A, B, B, C, D iki grup beşerli, diğer grupta şimdiden
Pasları yapıyor. Top kaybı.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin geleneksel olarak her yıl düzenlediği futbol turnuvaları otuz Ağustos Zafer Kupası nedeniyle düzenlenen futbol turnuvalarını bugün başlattık. Toplamda yirmi iki takımın katılımıyla yapılan bir turnuva. otuz Ağustos'ta da finalini yapacağız. Aynı zamanda gene Mersin Büyükşehir Belediyesi, Belediyemiz, e, Toroslar Belediye'miz işbirliğinde Ayvagediği futbol turnuvamız yapılacak. Orada da yirmi takım mücadele ediyor. Amacımız E, yaylalarda, bu yayla turnuvalarında insanlarımızın e, yaylaya çıktıklarında bir araya gelmeleri, sosyal bir e, zaman geçirmeleri, birlikte olmaları, bunu da sporla bir araya getirmek en güzeli. otuz beş yıldır yapılıyor Fındıkpınarı futbol turnuvası. İnsanlarımız gurbetten geliyorlar, uzaklardan geliyorlar. Şehirde yaşayanlar yaylaya çıkıyorlar. Burası bir buluşma noktası. Yaz boyunca çok güzel bir etkinlik oluyor. Ee, hem Fındıkpınarı'nda hem Ayvagediği'nde toplam yüz binin üzerinde bir seyirci sirkülasyonu oluyor futbol sahalarımızda. Yaz boyu düzenlenecek olan bu turnuvaya ben e, katılan bütün takımlara başarılar diliyorum.
Valla sürekli bu turnuvalarda yer aldık. Hep çeyrek finaller, yarı finallerden döndük. İnşallah bu sene hedefimiz final oynamak ve kupayı almak. yediden yetmişe herkesin beklediği bir turnuva. İnşallah bol gol, gollü, kazasız belasız bir turnuva olur.
Geçen sene finalde kaybettik. Bu sene inşallah bu sefer şampiyon olmak için geldik buraya. Ya buradaki köylüler için çok büyük bir önem arz ediyor. Çünkü yıl boyunca herkes bugünü bekliyor. Bu turnuvayı bekliyor. Coşku artıyor. Çocuklar için, orada yetişen küçük çocuklar için bir örnek oluyor. Yaşlılar için bir sevinç kaynağı oluyor. Herkes bir aktivite yapıyor burada.
Maçlar çok güzel, sene geliyoruz. Çok severek geliyoruz yani buralıyız zaten. Maçlar çok coşkulu geçiyor, severek ailece takip ediyoruz. Aslında ben Karacılı köyünde oturuyorum ama buraya yazın geliyoruz. Maçlarımızı takip etmek amacıyla geliyoruz. Keyifli, çok güzel geçiyor.
Ben Mezitli'den geliyorum. Aslen Arslanköylüyüm. Ee, bu sene takımımız ligde olmamasına rağmen gelip işte maçları izlemeyi, takip etmeye çalışıyorum. Ee, tabii ki köyler arası olması, bu amatör ruh yani gerçekten çok iyi. Sonra yabancı dediğimiz yani Mersin'in futbolcularını da burada izleyebiliyoruz. Yani herkes bir arada oluyor. Bütün görmediğimiz arkadaşlarımızı görüyoruz. Tüm futbol camiası burada. Yani bağdaştırıcı, birleştirici bir şey bu.